Evet, merhaba arkadaşlar. Son zamanların vazgeçilmezi olan, birçok yerde de özellikle araştırılması yapılmış olan, daha doğrusu bizim de araştırdığımız, birçok kişinin araştırdığı Bright su arıtıcılığı sürahiden bahsedeceğiz. Neden Bright'ın derseniz, bizde daha önceden farklı şekilde de su arıtıcılar vardı. Bunlar tabi giderleri olduğu için bir bardak suyu arıtabilmek için 3 bardak suyu atık olarak gösteriyor. O yüzden sürahide hemen hemen onunla aynı lezzeti alıyor ve gider suyu olmadığından dolayı sadece suyun içerisindeki kötü mineralleri temizleyen bir filtresi olduğundan dolayı atık su ihtiyacı doğmuyor. Tabi bunda da filtre değiştirme işlemi var. Diğer normal arıtıcılarda filtre değiştirme işlemi ortalama 6 ayda 7 ayda bir olursa bunda aylık değişiyor. Tek bir sıkıntısı o. Ama suyun boşa gitmesini engellemiş oluyor. Biz bunu A101'den aldık. A101'den aldığımız diye de söyleyebiliriz. A101'de çok satılıyor. Normal sitelerde biraz daha pahalıydı. A101'de normal siteye göre yarı fiyatına aldık diyebilirim. İçerisinde bir tane filtresi var. Normalde ürünü alırken dikkat etmeniz gereken şeyler, fiyat pahalıysa eğer filtre sayısına dikkat edin. Eğer filtre sayısı fazlaysa fiyatı yükseltmiş de olabilir. Bunları dikkate alabilirsiniz. Hani ürün niye pahalı, niye ucuz gibisinden bir işlem yapmamış olursunuz. Kutuyu açtığımızda içerisinden önce sürahisi çıkıyor. İşte kullanma kılavuzuydu ve filtresi. Filtresinde zaten üzerinde kullanma kılavuzu görünüyor. Nasıl işlem yapıldı. Sürahi içerisinde iki defa doldurulan suyun yere bırakılması tavsiye ediliyor. Filtre üzerinde yazıyor. Üçüncü defasındaki suyu artık rahatlıkla kullanmamız tavsiye ediliyor. Bir de şöyle bir durumu daha var. Tabi detaylı biz şu an videoda kısa olsun diye okumuyorum ama daha öncesinde okumuştuk. Daha doğrusu daha öncesinde bu sürahi farklı evlerde, farklı yerlerde de kullandık. İçerisindeki süzülen suyu 24 saat içerisinde tüketilmesi gerekiyor. Yoksa hani suyun lezzeti, tadı bozulacağından bahsediyor ama şöyle de bir durum var. Hani 24 saat sonra çöpe dökmeyin, suyu dökmeyin. Çay demlemede, yemeklerde kullanabilirsiniz. Haricen içerken de yine kullanabilirsiniz. Musluktan gelen suya göre içerisindeki suyu yine tadı güzel oluyor. Ben bunu denedim özellikle. 2 gün boyunca kendi sürahimde beklettim. Hatta 2-3 gün rahat geçti. O suyu içtim. Herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi burada şöyle bir durum var. Onu da göstereyim ben. Sürahi üzerinde filtresinin gösterge olarak şurada start'a bastığımız zaman tam görünmüyor da basılı tuttuğum zaman videoda belli oluyor mu bilmiyorum. Full olarak görünüyor. %100. Filtreyi taktıktan sonra %100 görünecek. Bu %25'ten, yani bu buradaki ifadeler bittikten sonra filtreyi değiştirmeniz gerekecek. Bu ayrıyetten filtrenin göstergesi. Ürünün Eğer isterseniz hani normalde kimisi litresine odaklanmış. İşte sürahi 2 litre sürahi, 3 litre sürahi. Haznesinin küçük olduğundan bahsedenler var. İşte 1 litrelik, 2 litrelik, 3 litrelik. Bunlar fiyatları etkileyen etmenlerden biri. Yani 2 litrelik, 3 litrelik sürahi alırsanız fiyatınız yükselecek ama şöyle bir durum var. En ucuz sürahiden, litresi en düşüğünden alıp şu filtreyi koyduğumuz hazneyi farklı bir kabın içerisine koyarak süzmesini orada yapabilirsiniz. Yani o litre kısmına odaklanmayın. Normalde şu şekilde koyduğumuz zaman filtreyi de açayım ben. Filtrenin de tuttuğunuz zaman şöyle bırakıyorsunuz. Başka herhangi bir şey yapmaya gerek yok. Yani dediğim gibi normalde bu litre, atıyorum bu sürahi 1 litrelikse 1 litre suyu süzecek. Ama siz litreye odaklanmadan farklı şekilde bir sürahi aldığınız zaman o sürahi, yani farklı sürahi derken evde farklı bir işte yağ bidonu olur, işte şişe olur, kavanoz olur. Bunu koyduğunuz zaman zaten şu alt kısmından akıyor sadece. İstediğiniz kadar süzme işlemini yapabileceksiniz. Ben sadece süzmeyi gösterebilmek için biraz da su koyacağım içine. Normal sudan hemen şöyle koyarsak alt kısmında zaten suyun süzüldüğünü göreceksiniz. Süzülmeye başladı. İki defa bu işlemi yaptıktan sonra üçüncü defa artık içmeye hazır hale gelecek. İlk seferde iki tane olanı saksıya koyabilirsiniz ya da farklı yerde kullanabilirsiniz. Şu haznede şimdi sürahide son olarak şu filtre kısmında bulunan gördüğünüz suyu, alt kısımdaki su, burası su dolu olsa dahi suyu bardağa doldururken o haznedeki su boşalmıyor. Yani şu şekilde. Gördüğünüz gibi oradaki su herhangi bir şey yok. Süzülmüş olan su aktarılmış oluyor. Bu da ayrı bir ayrıntılısı, detayı diyelim. İyi günlerde kullanınız.
Baba.